Merhaba arkadaşlar, ben Umut. Bugün sizlerle Transformice oynayacağız. Bugün Survivor oynayacağım. Direkt Survivor'a giriyoruz. Eğer Transformice gelirse devam edeceğim. Mario'ya devam etmedim çünkü diğer bölümleri çok saçma oldu. O yüzden çektim çektim. Yüklemedim YouTube'a. 7 saniye sonra oyunumuza başlıyoruz. Hem yeni olanlara öğretmek amacıyla hem de oynamak amacıyla Transformice oynuyorum. Bu map Survivor map'ı. Bunda peynir vesaire yok. Sadece şaman drag atıyor. Sen de ondan kurtulmaya çalışıyorsun. Amaç sadece bu. Oyunda adım Umut ve eklemek isteyenler eklesin. Mesaj atabilir. Galiba oyunda lag var. Hatayla öldüm az önce. Bu videoyu 10 dakika yapacağım. Ya da şaman olana kadar yapayım. En iyisi bu. Bu vampir mapı. Bunda bir oyun otomatik olarak bir vampir seçiyor. O sizi ısırmaya çalışıyor. Sonra kim kalırsa yani kalanlar puan alıyor. Amaç bu. Vampirin adı Beaverton. Şöyle uzakta duralım. Bu vampirimizi yakalayacağı yok. Dolaşalım öyle. Öldü zaten. Bir dakika bekleyeceğiz. Bu sırada size oyunu tanıtayım. Yukarıda kalan süre, fareler, şaman ve oda tanıtıyor. Şurada da haritanın sahibi ve numarası. Yani buradan tıklayarak profilinize bakabiliyorsunuz. Eğer yeniyseniz bunu tanıtıyorum. Şu totemdir. Buradan menüye girerek arkadaşlar menü, kabile, market vesaire gibi şeylere bakın. Burada formunuz var, formunuz. Şunda hareketler yapabiliyorsunuz. Buradan ayarlar, ses, küfürlü, tam ekran yakınlaştırma gibi şeyleri etkinleştiriyorsunuz.
Burada yardıma bakarak Transformice'da yardım penceresi açılıyor. Daha başka öğretmek istediğim bir dahaki videolarımda Transformice'da nasıl tahta yol yaparak fareleri peynire ulaştırmayı gibi şeylere göstereceğim. Bundan sonra başka mapler oynayacağım. Survivor'dan daha başka Deathmatch oynayacağım. Biraz sonra el tekrar başlıyor. 3, 2, 1. Yeni şaman olana kadar oynayacağım. Olduktan sonra bırakıyoruz. Bu fare torpil yapacak galiba. Bakıyorum. Kutu koydu. Böyle kutu koyarsa yakınsanız kutuya çıkın, yoksa %90 ölürsünüz. Sona kaldım. Evet, örs atacak bana. Biraz yakında duracağım. Ha, şundan sonra kaç kaç. Ve şaman süreyi görmediği için oyun bitti. Bu oyunda süreye de dikkat etmelisiniz. Biraz da zekanızı kullanmanız gerekiyor. Galiba bu da torpil yapacak. Hemen şu mavi Noel Baba şapkalı torpil yapacak galiba. Sanırım. Tekrar bakalım. Evet, onu yapacak. Şaman pek öldürecek gibi görünmüyor. Ya da Xiaomi Pro adlı oyuncu da yapabilir. Tam bilmiyorum. Sonradan yetişemiyoruz ona. Bakalım. Demek ki Xiaomi Pro nickli oyuncu yaptı. Eğer onu öldürürse evet. Demek ki mavi Noel Babalı'ya yapacak. Noel Baba şapkalıya yapacak. Yok ya da yapmayacak. Neyse, bu önemli değil. Bu şaman beni öldüreceğini zannetmiyorum. O zaman şöyle şöyle yapalım. İki kez şaman olduktan sonra videoyu bitireyim. Daha iyi olur. Daha hızlı olur.
İlerleyen zamanlarda oyun nasıl oynanır, birkaç taktik göstereceğim. Ve değişik değişik bölümler oynayacağım. Tabi istediğiniz bir şey olursa onu da gösterebilirim. Yorumları yazmanız yeterli. Bu oyunu bırakmıştım 2 sene. Sadece video amaçlı oynuyorum. Başka normal zamanda oynamıyorum. 2, 1, yeni el başlıyor. Suda lag alıyor. Oyuncudan öldüm. Tekrar oyunu biraz daha tanıtayım. Örneğin şöyle bir sürü oyun var. Ay, bir sürü kişi var. Atıyorum Xiaomi Pro'ya özel mesaj gönderebiliriz. Özel mesaj sekmeye gönderebiliriz. Direkt yazıya tıkladıktan sonra profiline şöyle bakabiliriz. Ondan sonra arkadaş ekleyebiliriz. Engelleyerek ve raporlayabiliriz. Arkadaşlar şöyle gözüküyor. Benim bayağı bir arkadaşım var. Engellenmiş kişiler de yok. Burada gözüküyor. Ama beni engellediğim yok. Atıyorum hile falan attıysa şöyle ben nokta koyuyorum. Ban yazarak atıyorum. Kendi adımı yazayım. Umut yazarak banlayabiliyorsunuz. Sonra başka söylemek istediğim şu anlık bir şey yok. Aklıma gelince söylerim. Şunu tıklayarak şifrenizi değiştirebiliyorsunuz. Onu söylemeyi unuttum. Şurada tüm konuşmaları büyükçe görebiliyorsunuz. Tekrar tıkladığınızda küçülüyor. Evet, şaman oldum. Size bir taktik öğreteceğim şamanken. Şunu izleyin. Aa, pardon. Ben de totem olduğu için yapamayacağım. Direkt şöyle öldürmeye başladım. Aşağı inelim. Moblar zaten direkt hook yapacaktır.
Bu oyuncu kaldı. Buna yapacak bir şey yok. Videomuz 9 dakika oldu. Birkaç yerde oynadıktan sonra bırakacağım oyunu. Birkaç gün sonra tekrar devam ederim. Şu an hook yapmış oldum. Şöyle geçelim şuraya. Allah. Son bir oynadıktan sonra oyunu bitireceğim. Başka bir oyunda tekrar başka bir bölümde karşınıza olacağım. Son olarak